Evet, tekrar birlikteyiz ve muhteşem konuklarımız var. İşte 3,5 yıllığına Galatasaray'a kendisini bağlayan sözleşme imza attı Wesley Sneijder ve hemen basın toplantısının ardından da Galatasaray televizyon ekranlarına canlı canlı sorularımızı yanıtlamak üzere burada ve aynı zamanda muhteşem güzelliğiyle çok sevgili eşi Yolanthe de burada. Nereden başlamak istiyorum Mert, biliyor musun? Sneijder, Schneider, Sneijder, çok karmaşalar. Ben kendisinden rica edebilir miyiz? Bir kendi ismini kendi telaffuz edebilir mi öncelikle?
You know what's the best way of pronunciation?
Sneijder.
Because it's so complicated.
Sneijder. Yeah.
Someone calls you Snyder, Schneider, always it's like this.
Yeah, no Schneider. Sneijder.
Sneijder.
Evet, böyle.
But you can call me whatever you want. It's okay.
Nasıl istiyorsanız söyleyebilirsiniz.
I will understand it.
Evet,
Ama normali yani Sneijder.
Yeah.
evet, herkesin kafasındaki soru işaretlerini de Wesley Sneijder burada noktayı koymuş oldu. Öncelikle tebrik ediyoruz. Geldiği andan bu yana biliyoruz çok yoğunluk yaşadı, çok büyük ilgi vardı. Bu ilgiden de çok memnun olduklarını dünden beri yaptığımız röportajlarda da kendisinden dinledik ama o imzayı da resmi olarak attıktan sonra daha da bir rahatladı mı?
First of all, congratulations again. And since the first minute that you have arrived to Istanbul, there was a big interest of the spectators. They came to the airport, and then I think you became happy about this welcoming. And after the official signing, according to her thoughts, that you are more comfortable now. Eh? You feel better now, isn't it?
Yeah, of course. Well, what we spoke yesterday, every football player needs confidence, like from the fans first of all. Eh? Well, I think we got it from the first minute we were here in Istanbul. Like on the airport, it was crazy. It was amazing. It's something to be really proud of, and I'm still thinking about that moment because it was an amazing moment, and I think you can only see it here because it was really amazing. And well, from yesterday till now, we are very happy. We are yesterday night, for example, after the dinner we had with the people of Galatasaray, we went back to the hotel and we said to each other, yeah, I think, no, we were definitely sure that this is the right choice. And we feel home already. We feel home, and well, that's really important.
Hı. Öncelikle teşekkür ederim düşüncelerinizden ötürü. Tabii ki bir futbolcu için en önemli noktalardan bir tanesi güvendir. Size duyulan güvendir ve bu duyulan güven ilk başta taraftarlardan başlıyor mutlaka. Taraftarlardan da bu güveni duyduğunuz zaman otomatikman kendinize olan güveniniz de artıyor. Ve ben bunu ilk saniyeden, ilk dakikadan itibaren, buraya ayak bastığım ilk dakikadan itibaren hissettim, hissediyorum. Hala da inanın o anı düşünüyorum. Çünkü bence öyle bir karşılama Türkiye'den başka bir yerde fazla olabileceğini düşünmüyorum açıkçası. Mümkün olabileceğini düşünmüyorum. Bu benim için çok önemliydi. Eşim de aynı şekilde aynı fikirleri. Dün de zaten kulüpten bazı yöneticilerle yemek yedik. Ondan sonra da kendi aramızda konuştuğumuzda gerçekten Galatasaray'ın bizim için en doğru seçim olduğunu bir kere daha kendi aramızda teyit ettik.
Hem babası Barry hem de abisi de Jeffrey de dünden beri onlarla da konuşma şansımız oldu. Babası şöyle bir cümle kullandı. Hani bizim Ailede gün boyu futbol açık, televizyonda futbol açık, artık annemiz yeter artık diye isyanlarda diyor. Ona sorabilir miyiz bu imzayı attıktan sonra ya da buraya gelişiyle annesiyle ilk konuşmalarını da ondan alabilir miyiz? Böyle bir diyalog geçtiyse.
Yesterday, when they have talked with your brother and father, they told that during the day at your home, when the television is on, always there's football programs, always football is being talked, and your mother is a little bit tired of this type of conversation.
Yeah. Yeah.
So after the signing, did you talk with her? Did you talk with your mom?
Yeah, directly, of course, yeah. No, but I think she's already used to it. It's like she grew up with only like sons, three sons that were like football minded, like only thinking about football. So it's hard to watch for her a different thing at home. We were always watching football, and so she's already used to it. And what I said, I spoke to her after when I signed, and she's really happy and she's really proud of us.
After the signing, yeah.
Of us, I say, because it's not a decision that you have to make alone, and yeah, that's why she sent us a message directly because we couldn't answer the phone and everything. So she's really happy, really proud of us. Yeah.
Kesinlikle kendisiyle konuştum imzayı attıktan sonra ve kendisi de hem benimle gurur duyuyor hem böyle verdiğim bir karardan ötürü hem de eşimle de, çünkü bu tip bir kararı tek başına veremiyorsunuz. Beraber karar vermeniz lazım eşimle ve ben de bu kararı buraya gelirken eşimle beraber aldık. O yüzden annem gerçekten çok mutlu. Ev kısmına gelince evde devamlı futbolun seyredildiği, devamlı futbolun konuşulduğu doğru. Bu da çok normal zaten. Üç erkek çocuğu ve tamamen futbola odaklanmış üç erkek çocuğu. Sadece futbol düşünen, futbola yatıp kalkan üç erkek çocuğu. O yüzden annem de artık bu tip şeylere alıştı. Bizim evde çünkü futboldan ziyade başka bir şey seyretmek gerçekten zor onun için.
Eşi de bütün güzelliğiyle dünden bu yana gözlerimizi kamaştırıyor dersem az kalır, öyle söyleyeyim. Ve her başarılı erkeğin ardında da bir kadın vardır, bir kadın duruşu vardır. O nasıl destek oluyor eşine Yolanthe?
Normally, as we know, at the behind of all successful men, there is one woman. So you support him with your decisions, with your ideas, and with your beauty also, she says.
Oh, thank you so much.
She says, I don't say, <laughs> with your beauty.
<laughs>
So what would you like to tell about this decision? How did you support him?
Yeah, of course, there have been a time that it's difficult for a player if he needs to make a big decision, and also in Milan, where we used to live, it was like a lot of things happening.
Yeah.
So it's very important for him to have his wife at home to support him. When you come back home after a long day and everything, everybody's talking, all the paparazzi, then you want to come home and talk to the person you love so much and tell what you really feel, your emotions, why you're upset, angry, happy, and you can be yourself.
Yeah.
So I think it's very important for me to be there and for him to be there for me, because you make this big step together. You move to another country, you have to rebuild a new house, your life.
Yeah. Culture, everything, yeah.
And I think we spoke a lot about it, and we were both convinced that this was like the best we could do. And yeah, we're really happy about the decision.
Tabii demin de belirttiğimiz gibi bu tip kariyerinizde önemli bir adım, önemli bir safha tek başınıza karar verilmiyor. Mutlaka yanınızda eşiniz olması gerekiyor. Ben de eşime zaten bu konuda tam destek verdim. Çünkü bir futbolcu için yanında, sevdiği insanın yanında olması, eşinin yanında olması çok önemli bir unsur. Çünkü biliyorsunuz çok zor bir meslek, devamlı sizin hakkınızda bahsediliyor, bir şeyler yazılıyor. İşte paparazzi, işin paparazzi kısmı var biliyorsunuz, gazetede çıkanlar. Devamlı bir şeylerle uğraşmanız gerekiyor. Eve geldiğiniz ve kendiniz olamıyorsunuz belki ama kendiniz olduğunuz tek an evdeki an oluyor. Ben de onun yanında ona devamlı destek olarak bütün fikirlerimi ona söyleyerek bu kararda da, bu önemli adımda da, kariyerindeki önemli adımda da mutlaka önemli bir pay sahibi oldum. Ve şu anda da tekrardan görüyorum ki çok önemli, çok güzel bir adım atılmış ve doğru bir karar verilmiş.
Belki de hani yoğun antrenman dönemlerinde onlar alışık olduklarından dolayı bir taraftan da hani birbirlerini daha az görme fırsatı yakalayacaklar ama İstanbul'un bütün güzelliklerini de görmek ister herhalde Yolanthe. Kendisine programlar çıkarmaya başlamış mı? O buradaki zamanlarını nasıl geçirecek? O son soru olarak da bunu alalım.
Have you prepared a special schedule for yourself, because Istanbul has too many beautiful places, historical places, shopping centers, restaurants, everything. So have you prepared something special? Have you prepared a schedule for yourself also?
Well, <laughs> not really yet. I mean, for the people here who were waiting for Wesley, it was a bit longer than for us because 48 hours ago, he resolved his things with his ex-club, Inter, and then it was, okay, we're gonna look at the future now, and then it was Galatasaray, you know? So for us, in the last 48 hours, a lot of things happened.
Happened, yeah.
Everything went really fast. I had to pack the stuff in the house and do a lot of things. And then we came yesterday, and it was so amazing, all the fans and everything. And today it was a busy day, so we didn't really have the chance to think about other things. But of course, I know some things about Istanbul because I have been here before. And I think it's one of the most beautiful cities in the world. And with the culture, the history, and all the other things, of course, now that are increasing, like the shopping and everything is really beautiful. But I think, first of all, what's really important is that the soccer, and that's where we are for here, is Galatasaray is a wonderful top club, and I think he's gonna do great. And that's the whole reason why we're so happy.
Yeah. Şimdi tabii ki İstanbul'un ne kadar güzel bir şehir olduğunu, kültürünü, gezilecek yerlerinin ve birçok şeyin olduğunu biliyorum. Gerçekten çok güzel bir şehir çünkü daha önce burada oldum. İlk sefer İstanbul'da değilim. Daha önce de burada bulunma fırsatı yakaladım, bulunma şansı yakaladım. O yüzden mükemmel bir şehre geldiğimi biliyorum. Ama kendim için yapacağım program daha onun pek de zamanı gelmedi. Çünkü çok yoğun bir 48 saat geçirdik. Wesley'nin önce eski kulübü Inter'le olan problemlerini, Inter'le olan sıkıntılarını halletmesi gerekiyordu. Ondan sonra buraya gelmek için çantaların hazırlanması, buraya gelmek için yapılan hazırlıklar Bayağı yoğun saatler yaşandı. Buraya geldik, inanılmaz bir karşılama. Kendisinin de belirttiği gibi beni de inanılmaz etkileyen bir karşılama. Ve gerçekten dünyanın en önemli kulüplerinden birine geldiğimizi bir kere daha anladık. Tabii ki ilerleyen zamanlarda mutlaka bu tip organizasyon yapmak için, kendim için yapacağım organizasyonlar için zamanım olacak. Ama şu ana kadar onu düşünmeye pek, pek vaktimiz olmadı. Tabii ki bizim için önemli olan en önemli unsur Galatasaray. Önce Wesley'nin başarısı, futbol, önce ona odaklamamız gerekiyor. Ondan sonra diğer şeyler de arkasından gelir tabii ki.
Hemen teşekkür edeceğim ama son şu cümleleri almak istiyorum Wesley Sneijder'den de. Önümüzde derbi maçı var dedik, Şampiyonlar Ligi maratonu devam ediyor dedik. 2 gün önce Ultra Aslan'ın 12. yıl dönümü kutlandı. Yani onun arkasında çok muazzam bir taraftar ekibi var. Birebir taraftara mesajı ne olur diyelim ve kapatalım programımızı.
Would you like to give a last message to our fans, because there's a big support to you from our fans and we have a very important game on Sunday, a derby against Beşiktaş, and next week, following weeks, we will play against Schalke also in the Champions League.
Yeah.
So what would you like to say to them?
Yeah, I know there are like this weeks will be very important. And first of all, I want to thank your fans, all of you, for being there yesterday at the airport. The one who couldn't make it to come to the airport, for sure they were watching Galatasaray TV. Thank you for this support. I'm really proud of it. I'm really proud of it, and I will make you guys even more proud. And I'm happy to be here, and I can't wait to play my first game for you guys.
Öncelikle taraftarımıza teşekkür etmek istiyorum. Demin de belirttiğim gibi gerçekten beni karşılamaya gelen, inanılmaz beni etkileyen, hem beni hem ailemi etkileyen bir taraftar grubu vardı. Hem gelenlere hem gelemeyenlere teşekkür etmek istiyorum. Gelemeyenler de mutlaka Galatasaray TV aracılığıyla ekran başında bunu seyretmişlerdir. Mutlaka önümüzde çok önemli maçlarımız var. Beşiktaş maçıyla başlayan önemli bir periyoda giriyoruz. Her seferinde belirttiğim gibi buraya gelmekten ötürü gerçekten inanılmaz mutluyum ve gururluyum. Taraftarıma da onları kesinlikle mahcup etmeyeceğim ve ilerleyen maçlarda gösterdiğim performansla benden daha fazla gurur duymalarını sağlayacağım.
Çok teşekkür ediyoruz. Tekrar tekrar hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Thanks a lot. Thanks a lot. Congratulations.